Bir de Amasya Suluova varmış. Ona bakacağız. Ha, şimdi o geldi. Bu da Amasya Suluova yağlı güreşlerinden. Bunun bir canlı yayını yoktu. Ben sadece birkaç internet, sosyal medyada bulduğum görüntü vardı. Burada İsmail Balaban hangi tur olduğunu bilmiyorum. Mağlup etmiş. Bir daha geri alayım. Ne yapmış? Bir şekilde yenmiş işte. İsmail Balaban Fatih Atlı mücadelesi. Geçiyorum. Bu da TRT Spor haberlerinden. Bekir Eryücel kazanmış. Bekir Eryücel nasıl yenmiş bakalım. Künde mi atmış? Yendiği de Serhat Balcı final. Recep Kara mı? Evet. Bekir Eryücel Künde ile galip gelmiş. Serhat Balcı'ya karşı. Ya sesini açmayayım, çok önemli değil. Bekir Eryücel işte Kırkpınar'da birincilik hedefim falan diyor. Bekir'in güzel, iyi niyetli bir adam ama önce bir şanssızlığını kırması lazım. Biraz daha çalışması lazım. Yetenekli bir adam. Potansiyeli var. Olabilir bence. Yani 1-2 sene sonra oralarda görebiliriz iyi çalışırsa. Neyse bu kadar arkadaşlar. Bekir Eryücel kalsın burada. Bu potansiyeli var bu arkadaşın. Ama biraz şanssız, bassız. Ne yaptınız siz ya? <clears throat> Ben sonra bunları parçalayayım ya. Parçalayarak ayrı ayrı yükleyeyim. Yoruldum gerçekten. Hepsi bir araya gelmiş. 3-4 gün yaylaya gitmiştik. Kapatalım olmazsa arkadaşlar. Bunları parçalayacağım. Biraz daha işim var.
Evet, 5. kez alınca ebedi kemer verecek başkan kendi söyledi. Hem devlet sporcusu ödülü veriliyor sanırım ama başkan öyle söyledi. Direkt söyledi yani 5. kemeri alana dediler. Ebedi kemer verilmesi gibi bir düşünce var. Ki muhtemelen olacak gibi, yapmaları da iyi olur. Gelecek senelere biraz heyecan katar. Ali Gürbüz'ü işin içine sokarlar. Orhan Okulu'yu çok fazlasıyla işin içine sokar. Orhan Okulu 3 oldu. 2 tane daha almak için yardırır ki alır Orhan Okulu. Bir sakatlık falan olmazsa. Yani Ali Gürbüz'ün alma şansı her zaman var. Bir tane alacak zaten. Ortalığı kızıştırır yani. Ne bileyim İsmail Balaban biraz kıpranmaya başlar belki. Önünde bir hedef olur çünkü. Yani 5. o kararı gelmesi çok yerinde doğru olur bence. Yusuf Can Zeybek yine hareketlenir. Yaşı genç. Vallahi hani kişisel olarak söylemiyorum. Şimdi Ali Orhan Okulu 2 yaş daha küçük mesela. 89'lu. Orhan Okulu'nun alma şansı da yüksek gayet. Yani Mustafa Taş bir tane aldı. Yusuf Can Zeybek'in 2 tane var. 3 tane almaması için hiçbir neden yok. Yani farklı zamanlarda alabilir yani. Yusuf Can Zeybek'in yaşı çok fazla değil. 28-29 herhalde. 97'li olmasına ya 96 97'li mi öyle bir şey olması lazım. 94'lü de olabilir. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama yine de yani Ali'lere göre 7-8 yaş küçük yani. En azından. Ya şöyle bakarsan eski yeniler yeni zaten. Mustafa Taş var. İşte ne bileyim ne kadar formda olmasa da Cengizhan var. Erkan Taş var. Yani yeni isimler var. Enes Doğan var. Ne bileyim Ali İhsan oraları zorlamaya başladı. Feyzullah zaten var. Bir de eskileri katarsan şimdi İsmail Balaban'ın seyircisi, Ali Gürbüz'ün seyircisi, bunu da katarsan çok mantıklı yani. Yusuf Can'ın da bir öyle veya böyle bir şeyi var yani, popülerliği var. Ya İsmail Balaban bir tane daha alırsa zorlar. Niye zorlamasın? Bence çok büyük renk katar ya. Beşlemeler lazım. Bu karar çok doğru bir karar olur. Şey olur yani biraz rekabet katar. Rekabet de iyi olur yani. Çok fazla isim olması lazım.
Ya iyi bir jenerasyon var altta. Bence eskilerin de bir an önce yani böyle bir anda kesilip silinmesi iyi bir şey değil. Yani seyircinin yeni nesile doğru kayması lazım. İşte Ali Gürbüz'ün seyircisi Ali İhsan'a kayar belki. Ali İhsan'ı desteklemeye başlar. Seyirciyi kaybetmemek adına önemli bir karar olur. Ve doğru bir karar olur. Yani 3 sene üst üste almakla 5 sene farklı zamanlarda almak 5 sene abi ya. Adam 23 yaşında başa çıksa ortalama desek yani verimli güreşçiye yaz hani 35 falan desek yani neredeyse güreş hayatının yarısını birincilikle geçiriyor yani. Neyse arkadaşlar çay geldi. Ben çayımı içeceğim. Yine yaparız uzun uzun uzun. Bu haftayı da bu şekilde yaparız. Sonra bunları parçalaması var bir de. İnşallah gelir ya şu 5. kural biraz heyecan katar. Yani düşünsene 5. gelmesi demek Ali Gürbüz'ün seneye alt ebedi kemer için sahaya çıkması demek. Seyircinin coşması demek vesaire vesaire. Geçenki yayının dengeleri bozmaz inşallah. Ne? Enes hikayesi mi? Enes'ten mi bahsediyorsun? Ya benim yayınlık bir şeyim yok. Ben sadece oradan bir Ali İhsan, Ali olabilir abi. Bir adam Ali İhsan yapabilir. Ali de Ali abi sonuçta yani. Sonuçta Fatih Atlı'yı da görüyorsunuz yani. Adam hiç güreşle alakası yok ama yani birinciliklerle hiç alakası yok ama ilk turlarda birisi denk geldi mi yapıştırabiliyor abi, denk geldi mi adam. Yeter ki kafası güreşte olsun adamın. Evet. Abi bizlik bir şey yok ya. Enes'in kendi kendini itiraf ediyor yani. Başka ne dedi abi, çıksın açıklasın o zaman. Adam alenen demiş ki hata yaptık, bir hata yaptık. Yani kendi kendini ihbar etmek gibi bir şey olmuş bu. Gelin bizi tutuklayın. Yok bence hiç alakası yok. Seyircinin tepkisine o direkt dedi. Geçen sene dedi burada dedi final yaptım dedi. Aynen böyle söylüyorum. Geçen sene burada yine final yaptık dedi. Yanlışlarımız oldu dedi. Genciz dedi falan dedi. Hiç Balıkesir'e gitmesiyle alakalı bir şeylerden bahsetmedi. Konu tamamen Elmalı'nın geçen seneki finaliydi yani. Oraya doğru gitti.
Ha, oraya doğru kıvırabilir. Ben işte Balıkesir'e gittiğim için seyirci tepki verdi bana bilmem ne falan filan. Ben ondan dolayı şey yaptım bilmem ne falan filan diyebilir. Hani farklı yerlere çekebilir. Ama ondan bir şey çıkacağını da zannetmiyorum.
Yok, çatıya çıktı.
Ben öyle bir cezalık bir şey olabileceğini zannetmiyorum ya.
Babanın bir tanesi mahalleye kaçmış.
Adam kendini ihbar etmiş ama
Mahalleye. Tamam.
kıvrılabilir bir şey yani.
Ben yardım edeyim mi?
Şimdi niyet okuyamazsın. Orada adam alenen dememiş yani. Biz geçen sene işte Orhan'la burada final yaptık. Ben Orhan'ı işte şöyle işte biz anlaştık da bilmem ne gibi bir şey kurmamış sonuçta. Yok ya istemem ya, ceza almasın. Niye cezası? Ya biz onu yayınlıyoruz da ne bileyim Enes'i yarın görsem derim yani mesela. Enes derim ki kardeş o açıklamanı düzelt derim ya. Ne bileyim hocaları dememiş midir? Kimse dememiş midir ya? Oğlum ne giriyorsun böyle nabızla? Bir de şöyle bir hata var. Orada adam o nabızla, zaten orada da söyledik. O nabızla adamın ağzına ağzına mikrofon soktular ya. Üstüne yığıldılar. Ne bileyim yani. Yapmaması lazım adam. Yani kanalların yapmaması lazım özellikle. Ayıp yani yaptıkları. Çok hoş değil. O adam da şunu der yani, ben o nabızla ne dediğimi çok <laughs> algılayamadım ben de düşünce. Yani sonuçta öyledir yani. Adam saçmalayabilir de orada yani. Yani normal hayatında da çok böyle yani yağlı güreşçiler çok böyle konuşmayı iyi beceren tipler değil yani sonuçta. Adamlar siyasetçi değil, ne bileyim ne. Güreşçi sporcu yani. Çok konuşacak, konuşmayı becerecek diye bir şey yok. Adamın ağzına sokuyorsun. Adam patlamış zaten, ölmüş orada akşama kadar yağlı yağlı. Biraz profesyonel olması lazım yani. Orada biraz abi bir dakika şu bir nefesleneyim falan demesi lazım yani. Düzgün bir şekilde olayı toparlayabilirdi. Bir iki dakika sonra yapalım derdi. Bu da anlaşılmayacak bir şey değil yani. Neyse arkadaşlar. Az kişi olsak da yağlı güreş gurmeleri olarak hepinizi takdir ediyorum.
Çünkü ben sizin çoğunuzu da şeyde görüyorum, bu yağlı güreş canlı yayınlarının altında yorum yaparken görüyorum. Bayağı, bayağı bir takip ediyorsun. Belki çoğunuz benden iyi takip ediyor. Biz de elimizden geldiğince yapıyoruz böyle şeyler. İyi ya. Leon da olsa evet, Leon yok mesela, şey de yok. İsmi garip bir isim vardı, o da yok. Yok ya, moderatör hali o. Onu biz koyduk oraya. Bazen gece muhabbetlerine falan 2-3 kişiyi koyduk öyle. Hangisi denk gelirse. Bazen biz gece çay muhabbeti falan da açıyoruz böyle geceleri de. Leon'u yaptık. Leon şey yapıyor böyle, hani böyle troll tipler geliyor ya, onları engelliyor. Küfür müfür yazanları falan. Yayını baltalayanları engellesin diye öyle bir şey yapmıştık da. Neyse, hayırlısı bakalım. İyi bir zamanda denk gelirseniz iyi oluyor bazen. Yani %100 demeyeyim de yani %60, %70 yayınların iyi oluyor. Bazen ben öyle keyifsiz olduğumda da açıyorum. Keyifli olduğum zamanda da açıyorum. Yani bir yere gidiyoruz vesaire. Geyik muhabbet yapıyoruz biraz. Troller geliyor. Trolleri trollüyoruz vesaire. Gibi gibi. Gece yayınlarını da takip edin denk gelirse. Bildirimleri açın. Sonuç olarak bu haftayı böyle kapattık. Önümüzdeki hafta yine yaparız. Buna benzer bir şey. Koyun sesleriyle, keçi sesleriyle, horoz sesleriyle vesaire. Daha güzel oluyor. <laughs> Ya birkaç tane çok efsane var onun içinde de. Şimdi bakıp söylemem lazım hangisi diye. Güzel yani. Bir tanesi vardı özellikle böyle gece çeşme başında su doldurmaya gitmiştik. Böyle ıssız bir yer, Perge Antik Kenti'nin yanında bir yerde. Ya bayağı bir sıkıntılıydı. <laughs> İncin top oynayan bir yere su dolduruyorduk. Bir adam geldi. Herkes yazıyor. Abi de adamın ayağı ters mi bak falan filan diye falan. Böyle bayağı bir güzel olmuştu. Onu da yanlışlıkla sildim anasını satayım. Yok ya, geyik muhabbet yapıyoruz ya. Bazen trollemeye gelen çocuklarla dalga geçiyorduk falan. Hatta daha farklı şeyler yapacaktık da olmadı. Bizim bir şaman dayımız vardı da o gitti ya. Her gelen onu soruyor zaten. Onun üzerine başlamıştı. O da gitti, kayboldu. Güzel adamdı.
Konya altında çözemedi bir olayı. Ha. İzlemiyorum ki Müge Anlı'yı. Yok, bilmiyorum vallahi hiç. Öyle bir şeyler vardır kesin. Abi bu aralar dikkatli olmak lazım. Söylediğine, yediğine, içtiğine dikkat edin. Herkes dikkat etsin. Muhittin Böcek bütün belediye başkanlarını aldılar. Topladıklarını topluyorlar abi. Tokatlaya tokatlaya gidiyorlar. Dikkat edin bu aralar. Hayatta kalmaya bakın. 2030'a kadar hayatta kalırsak, dışarıda kalmayı başarırsak devam edeceğiz gibi. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Çay. Annem çay yapmış. Çay içelim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.